2023 EMIT Fuarı bildiğiniz üzere deprem felaketi yüzünden ertelenmişti.
Evet.
Onun için de ileriki bir tarihe alınmıştı. Biz ÇATOD olarak Çanakkale Valiliğimiz standında yer aldık ve diğer otellerden de 6 tane otelimizde bireysel standları vardı. EMIT çok başarılı ve verimli geçti. Olabildiğince acentalarla ve yabancı ziyaretlerle bir araya geldik. Organizasyonların içerisinde yer aldık. Görüşmelere de baktığımızda özellikle üye otellerimiz ÇATOD olarak 100 tane acentayla bir araya geldik. Bu çok kıymetli. Sonrasında da zaten hepimiz irtibat ve bilgilerimizi ve bilgilendirmelerini, Çanakkale bilgilendirmelerini yaptık. Biliyorsunuz depremle birlikte inanılmaz, hani hepimiz bir şok yaşadık. Kötü bir felaketti. Gerçekten hani hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Sağ kalanlara da işte başsağlığı diliyoruz. O süreçte tamamen bütün ülke olarak donduk, ekonomi olarak da donduk biliyorsunuz. Herkes ne yapacağını şok geçirdik. O sırada da zaten yerel basınlarda, uluslararası basında ülkemiz gündeme geldi. İşte deprem fırtınası şeklinde. Bu da turizme bir darbe vurdu. Vurmadı diyemeyiz. Hemen anında bütün rezervasyonlarımız askıya alındı. Özellikle Mart ve Nisan ayında başlayacak olan tur operatörlerinin yapmak istedikleri geziler askıya alındı. Ama sonrasında da işte yeniden açılma başladı. 18 Mart'tan sonra özellikle de bayram dönemiyle birlikte bölgemiz gene artı pozisyona ulaştı. Biz hep onu dile getiriyoruz. Büyük bir metropolün hemen yanındayız. Yani 2,5 saatlik. Bu bizim için çok bir artıya dönüştü. Özellikle de Avrupa'dan gelen misafirlerimiz açısından da sınır kapısından geçtiklerinde, Yunanistan'dan sınır kapısından geçtiklerinde 1 saat 20 dakikada şehrimizde oluyorlar. Köprünün çok artılarını görüyoruz. Görmeye de devam edeceğimizi hissediyoruz. Yani önümüzdeki dönemden biz çok umutluyuz Sayın Başkan. Yani hep birlikte şehrimizin hani turizmi için katkıda bulunmaya devam edeceğiz. Özellikle ben bir noktada daha hani sizlere vurgu yapmak istiyorum. Bakanlığımız biliyorsunuz pandemi döneminde güvenli turizm sertifikası çıkartmıştı. Şimdi de hani Paris Antlaşması ile birlikte sürdürülebilirlik, yani 14 bakanlığı da ilgilendiren bir olay ama Turizm Bakanlığımızda sürdürülebilir turizm belgesi istiyor şimdi işletmelerden. Burada da Çanakkale olarak biz güvenli turizm sertifikasında da çok hızlı hareket etmiştik. Zorunlu olmamasına rağmen çoğu otelimiz hemen güvenli turizm sertifikasını almıştı. Şimdi sürdürülebilirlikte de aynı şekilde hızlıca adım atıyoruz. ÇATOD olarak bütün bilgilendirmelerini İl Kültür Turizm Müdürlüğümüzle birlikte yapıyoruz. Ve 85 tane otelimiz şu an birinci aşama sürdürülebilir belgeyi aldı. 2 tane otelimiz de sertifikayı aldı. Sertifikanın 2030 yılına kadar alınma zorunluluğu vardı. Ama iki otelimiz Çanakkale içerisinde sürdürülebilirlik belgesini aldı. Bu da çok güzel. Bundan sonra da hani hep birlikte Çanakkale Belediye'miz ve ile birlikte sürdürülebilirlik noktasında da işbirliği yaparız.
Hayırlı olsun. Teşekkür ederiz.